InvestAZ Finans Merkezi'ni sunar.
Finans Merkezi başladı. Öncelikle öne çıkan haberleri görelim. New York Fed Başkanı William Dudley ile başlayacağız. Çünkü Eylül ayında faiz artırımının mümkün olduğunu belirtti. Faiz artırımının ABD ekonomisinin iyi gittiğini teyit edeceğini belirten Dudley, artırma zamanı yaklaşıyor dedi. Öte yandan ABD'de TÜFE Temmuz'da aylık olarak değişim göstermedi. Çekirdekte beklentinin hafif altında kaldı. Dudley'in açıklamaları oldukça enteresan. Keza dün Williams'ın açıklamalarında zaten enflasyon hedefini tutturamıyoruz, bari GDP hesaplayalım, ona da geçelim deniyordu. Yani nominal milli hasıla hedeflemesine geçelim ya da daha yüksek bir TÜFE hedefleyelim ki belki o zaman hedefi tuttururuz. Üstelik bunun yanında da mali tedbirler gerekiyor demişti Williams. Oldukça farklı açıklamalar ve Eylül'de bir faiz artırımı kesinlikle beklenmiyor piyasalar tarafından. Dolayısıyla çok düşük, daha doğrusu beklentilerden düşük gelen TÜFE verisinin ardından dahi yapılan bu açıklamalar bir parça piyasayı şimdi karıştırmış durumda. Onu da aktarmış olalım. Başbakan Binali Yıldırım'a geçeceğiz. Buradan AK Parti grup toplantısında ekonomik göstergelerin 15 Temmuz öncesinden daha iyi durumda olduğunu söyledi. Yıldırım, dün Türkiye'ye giren para miktarı çıkandan 1 milyar dolar daha fazla dedi. Sanayici ve iş adamlarına da seslenen Yıldırım, önünüzdeki engelleri kaldırmaya devam edeceğiz diye konuştu. Gayrimenkul sektörünün ardından perakende sektöründe de harekete geçeceğini görüyoruz. Bir Bloomberg HT özel haberi, onu belirtelim. Sektör temsilcilerinin Bloomberg HT'ye verdiği bilgiye göre perakende dünyası toplu indirime gitmeyi tartışıyor. Sektör temsilcileri konunun tüm alışveriş merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu'nun toplantısında masaya yatırılacağını belirtti. Bu önemli. Birazdan konuğumuzla da gerçi bunu konuşacağız. Çünkü bilindiği üzere konutta indirim geldi. Hem TOKİ tarafından hem 0,70 faizde Emlak Konut ve Gioder'in kampanyalarını gördük. Ardından otomotiv sektörü de indirim istediğini söyledi ve perakendeciler de rahatlatmak için içerideki mağazaları böyle bir indirime gidebilir deniyor. Bloomberg HT'nin özel haberi, bunu da aktarmış olalım. Ve son olarak Bloomberg HT Tüketici Güven Ön Endeksi Ağustos ayında bir önceki ayın nihai endeksine göre %15 artışla 94.4 değerini aldı ve 2013 yılı Kasım ayından bu yana en yüksek değerine ulaştı. Bloomberg HT Tüketici Güven Ön Endeksi de %28 gibi güçlü bir iyileşme göstererek 114 seviyesine çıktı. Rakamlardan arındıracak olursak 15 Temmuz başarısız darbe girişimi sonrasında ilk gelen veriydi ve tüketicilerin ekonomiye olan güveninin sert şekilde arttığını görüyoruz. Bu birlik ve beraberlik duygusu gördüğüm kadarıyla insanlara moral vermiş durumda. İnsanlara sorulduğunda nasıl hissediyorsunuz diye o günün öncesine göre daha kötü ekonomik durumda olduklarını söylüyorlar. Ama beklentileri çok daha olumlu, bence önemli bir haber aktarmış olalım bu tüketici güven ön endeksini. Şimdi rakamlara bakalım, son durum nasıl hızlıca görelim.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi ile başlayacağız. Hafif bir eksi var Borsa İstanbul Yüz Endeksinde, 0.4 aşağıdayız. 78.100 puan. Dolar TL 2.9265'te 0.5'lik bir düşüş var. 92'nin de altını test ettik ama az önce bahsettiğim Dudley etkisiyle birlikte yeniden yukarı çıkmış durumdayız. Euro TL 3.30'un hemen üzerinde 0.4 kadar da yükseliş var ve Euro dolarda 1.1287'de 0.9 yukarıda. Faizleri görelim. 2 yıllık gösterge niteliğindeki tahvilin bileşik faizi %9,07, değişim yok. Biraz daha ileri vadelerde hafif hafif aşağı kaydığını görüyorum ama önemli bir değişiklik olmadığını söylemeliyim. 5 yıllık tahvil faizi 9.30 bileşikte ve son olarak daha uzun vadeli 10 yıllıkta da 9.62 bileşikteyiz. Avrupa borsalarında hafif eksiler var. O da şimdi ekrana geliyor. Onları da tek tek okuyayım. Londra 0.4 aşağıda, Paris Kakaran 0.8, Frankfurt DAX %0.7 ve İtalya'da %0.9 düşüş sergiliyor. Son olarak ABD vadeleri de bakalım. Ardından devam edeceğiz. ABD vadeler 24 dakika içerisinde açılmış olacak. Dow Jones 0.2 aşağıda, gösterge niteliğindeki burada herhalde vadeli olan S&P 500'de 0.2 düşüş sergiliyor. Haberler böyle. Birazcık Borsa İstanbul konuşacağız. İş yatırıma döneceğiz. Murat Taşer bizleri bekliyor telefon hattında. Murat hoş geldin. Borsa İstanbul'u sormak istiyorum. 78 bine doğru geldik. Bir toparlama hamlesi var son günlerde. Her ne kadar son birkaç seansta belki hız kesmiş olsa da ne bekliyorsunuz? Kısa vadede bu yükseliş sizce devam eder mi?
Evet, dediğin gibi Gökhan, aslına bakarsan piyasalarda şu anda endeks 78 bin üzerine tutunmaya çalışıyor. Açıkçası FED cephesinden bir süredir gelen faiz arttırım ihtimalinin azalıyor mesajlarına karşılık şimdi bugün öğleden sonra TÜFE verisi sonrası Dudley'den gelen ters açıklama açıkçası piyasanın biraz yön algısını değiştirdi. Piyasada şu anda hani net bir yukarı veya aşağı yönlü bir tavır yok. Zaten dolar TL kurundan da doların diğer gelişen para birimlerine karşı değerinde de bunu gözlemliyoruz. Ama biz daha kısa vadede özellikle Cuma günü Fitch'in yapacağı açıklama sonrası ki orada da bir not indirimi beklenmiyor. Piyasada bir miktar rahatlama olacağını ve kısa vadede 80 binli seviyelerin denenebileceğini düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. İş yatırımı görüşleri bu şekilde. Şimdi stüdyoya döneceğiz. Gayrimenkulden bahsettik. Son günlerde zaten sıklıkla işliyoruz. Piyasadaki son durumu biraz daha masaya yatırmanın zamanı. Mustafa Baygan bizlerle birlikte ERA Gayrimenkul Koordinatörü. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gökhan Bey.
Çok konu var ama ben aslında şununla bir başlamak istiyorum.
Tabii.
Çünkü 17 Ağustos'a mikrofonumuz biraz aşağı gelmiş. Onu yukarı çekebilirsek o arada. 17 Ağustos'un artık seneyi devriyesi mi diyelim, yıl dönümü mü diyelim, oraya yaklaşmış durumdayız. 17 Ağustos'tan sonra biliyorsunuz ciddi tartışmalar yapıldı Türkiye'de.
Şöyle bir yapmak lazım.
Ve bu tartışmaların, evet şimdi ayarlayacaklar, hiç merak etmeyin.
Acaba oluyor mu?
Bu tartışmalardan sonra şunu anladık ki çok çalışmaya ihtiyacımız var. Çünkü konutlarımız sağlam değildi. Çok da büyük bir felaket yaşadık. Şimdi oradan buraya kadar geldik. Kentsel dönüşüm buna sunulan cevaplardan biriydi. Ne kadar ilerledik, ne kadar çaba gösterdik?
Esasında tam rakam belli değil ama galiba Türkiye'de 19 milyon konutumuz var diye bir envanter var. Yaklaşık bir sayı. Ve bilenler diyorlar ki bunun 3'te 2'si maalesef yenilenmesi lazım. Yaklaşık 5 bin tanesi, 5 milyon tanesi İstanbul'da. Şimdi bu rakamlardan yola çıktığımız vakit Bağdat Caddesi'ndeki yenilemeleri kentsel dönüşüm olarak tabii ki görmüyoruz. Onlar biliyorsunuz müstakil bina yenilemeleri ama emniyet bakımından aynı şeyi görüyor. Tabii ki orada yaşayan insanlar Allah korusun bir depremde hayatlarını koruyabilecekler. Ama toplu olaraktan ilk proje Esenler'de başlamıştı. Emlak Konut'tan Sayın Murat Kurum'un verdiği bilgiye göre bugünlerde artık teslim ediliyor. Fikirtepe arkadan geliyor. Daha Türkiye'de bunun gibi blok projeler arzu ettiğimiz sayıda değil. Olması lazım. İşte 19 milyonun 3'te 2'si, 7 küsür milyon oluyor. 7,5-8 milyon yenilenmesi için 10-15 yıllık bir süreçte bunun ancak bitmesi planlanıyor. Allah korusun bir Marmara depreminin de dileriz ki bu kadar ertelensin. Onun için sayı çok büyük.
İnşallah deprem bizi bekler.
Evet yani inşallah.
Peki, enteresanmış. Önemliydi. Bir sormak istedim çünkü yaklaştık bugün 16'sı.
Evet maalesef.
Şimdi konutta çok önemli kampanyalar var. Açıkçası biz de elden geldiğince bunları yansıtmaya çalıştık. Sektörden temsilcilerle görüştük, sokak röportajları yaptık. İnsanlar bunu olumlu karşılıyorlar. Size ben öncelikle bu faiz indirimini sormak istiyorum. Nasıl karşıladı sektör? Siz nasıl buldunuz? Ve devamını bekliyor musunuz faiz indirimlerinin?
Ben şahsen bekliyorum. Tabii bankalar açısından baktığımızda işte sizi çok iyi bildiğiniz %12 gibi, 12,5 gibi bir mevduata faiz verip de arkadan bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği doğru tabii. Ya indirin de alışveriş olsun. 9 yapın. Mali olarak da bu dengeyi kurmak çok, çok, çok zor olabilir. Kolay bir şey değil bu. Ama bugün nokta 7'lere varmasa bile birin altındaki bir rakam nokta 98, 99, 95 insanları teşvik etmeye başladı. Bir psikolojik bir sınır.
Buralara geldik zaten.
Şimdi bunun ikinci etabı gerekiyor. Bir baktım şöyle 2013'ün Mayıs gibi en düşük faizi kullanmışız Türkiye'de. 2010'larda bir düşük. Sonra tekrar 2013'ün Nisan'ı Mayıs'ı, Haziran derken malum bazı olaylar nedeniyle bu tırmanmaya başladı.
Orada 0.70'e inmişti değil mi?
Evet rakamlar var önümde. 0.70, hatta hemen somut bir rakam söyleyeyim, 77. Yani evet 2010'larda 75, 78, 77'leri görüyoruz.
Buralara kadar gelmişti. Peki.
Ondan sonra malum rakam fırladı gitti. En son ne oldu? İşte Mart 2016'da bir istatistik var 1.20, 1.20 küsur. Şimdi inmeye başladı tekrar. Şimdi bu bir kere cebinde parası olsa bile bir hesap ettiği vakit vatandaş psikolojik olaraktan çok ciddi bir rakam arttırıyor. Çünkü gayet iyi bilirsiniz. Matematiksel olarak bankaların buradan aldığı rakam çok yüksek. Onun için insanların pazarlık şansı da yok tabii burada. Şimdi aşağı indiği vakit iki tarafa birden destek oluyor. Birinci ele de, ikinci ele de.
Birinci ellerde yapımcıların hareketlenmesini sağlıyor. Ki onlar devamlı yüzlerce daireye başlayıp bitirsin. Burada Emlak Konut'un, TOKİ'nin ve GYODER'in büyük desteği var biliyorsunuz. Bütün bunlardan sonra ikinci ellerde de yani daha küçük müteahhitleri yapmış olduğu veyahut da bırakın müteahhitleri, vatandaşların kendilerinin satmak istedikleri ama krediye müsait yerlerde bankaya gitme şansınız arttı. Bir hareket başladı. İşte Emlak Konut rakam veriyor. Geçen Ağustos'ta 1200 civarındayken 2000 küsur. 15-20 günde satılan daire sayısı. Tamamen Emlak Konut tarafında. Onun için bir ikinci hamle daha yapılırsa, birazcık daha indirim yapılırsa, tabii bankaların para kazanma durumu, tabii o matematik olarak bize çok kolay geliyor da <laughs> hemen indirimi yapın demek bu bir ticari olaraktan mutlaka çok zor bir şey. Ama ben bir tek düz mantıkla şunu yorumluyorum. Siz ekonomist olarak ne dersiniz bilmem. Hacim olduğu vakit bankada, yani para satarken büyük bir ciro, büyük bir hacim olduğu vakit bizdeki ekspertiz değerleri de çok sağlamdır Gökhan Bey. Çok düzgündür. 2007-2008'deki Amerika'daki hani o çok suni rakamlar yoktur. Bizde hakikaten banka ekspertizi çok düzgündür. Yanlış yere kredi vermez. Sağlam yere verir. Herkese de verecek diye bir kural yok. Mutlaka seçiyor içinden. Dolayısıyla bu hareket toplumda büyük bir ne diyeyim, pozitif bir enerji. Ve o meşhum 15 Temmuz kalkışmasından sonra da bir ne bileyim ben güven endeksi yükseliyor zaten.
Bu arada siz lafı getirdiğiniz iyi oldu. Ben de aslında o bandı girecektim. Çünkü bizim için çok önemliydi. Geçen ay endekste bir yükseliş görmüştük Bloomberg HT Tüketici Güven Endeksinde.
Evet, evet.
Ama orada bazı detaylar vardı açıkçası. Bunlardan bir tanesi cevap vereceklerin şehir dışında tatilde olmalarından ötürü daha küçük bir kümeden yola çıkmıştık.
Doğrudur.
Ama bu kez daha fazla katılım var ve ciddi bir yükseliş var. Ve neredeyse son 3 senenin de en yükseğine gelmiş. Bir görelim bandı isterseniz, ondan sonra yorumlayalım Bloomberg HT Tüketici Güven Ön Endeksini.
Olur, memnuniyetle.
Bloomberg HT Tüketici Güven Ön Endeksi Ağustos ayında bir önceki ayın nihai endeksine göre %15.38 artarak 94.42 değerini aldı. Böylelikle endeks Kasım 2013'ten bu yana en yüksek değerine ulaştı. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Tüketici Güven Endeksinde yukarı yönlü bir artış kaydedilmişti. Ağustos ayının ilk yarısında bu eğilimin güçlenerek devam ettiği izlendi. Endeksi oluşturan soruların detayına bakıldığında tüketicinin mevcut kişisel finansal durum algısı bir önceki yılın aynı dönemine göre kötüleşiyor. Buna karşın gerek kişisel finansal durum, gerek Türkiye ekonomisinin gelecek 12 aylık dönemine ilişkin beklentiler oldukça güçlü bir iyileşme gösteriyor.
Bloomberg HT Tüketici Beklenti Ön Endeksinin %28.59 gibi güçlü bir iyileşme göstererek 114.61 değerini aldığı görüldü. Bu endekste Kasım 2015 döneminden sonra en yüksek değerine ulaştı. İçinde bulunulan dönemin dayanıklı tüketim mallarıyla otomobil ve konut alımı için uygunluğunu ölçen Bloomberg HT Tüketim Eğilimi Ön Endeksinin de %17.92 artarak 65.47 değerini aldığı izleniyor. Söz konusu endeks, 15 Temmuz darbe girişimi sonrası gerileme göstermişti. Ağustos ayının ilk yarısında ise endeksin hızlı bir yükseliş gösterdiği izleniyor. Endeksi hazırlayan ekibin değerlendirmelerine göre başta konut kredisi faiz oranlarında iniş olmak üzere, iç talebi artırmaya yönelik kredi kartlarına taksit sayısını yükseltme gibi politikaların tüketim eğilimini artırmada önemli bir katkısı oldu.
Haberler böyle. Tüketici güven endeksi ciddi şekilde canlanmış durumda. Konutta da bunu görüyoruz. Bu birlik beraberlik duygusu insanlara bir güven aşılamış. O çok net. Sektöre daha da yansımasını bekler misiniz? Yani örneğin kampanya bir ay içerisinde bitecek. Ondan sonra ne olur?
Bence bitmemeli. Devam etmeli.
Devam etmeli mi? Peki nasıl devam edebilir?
Takis.
Çünkü şimdi 0,70 veriliyor veya da %10 değil mi? Bu böyle sınırlanmış durumda.
Evet, evet. Yani tefe tüfenin ki onu da üst sınırı %10, öbürü 7. 7 ile dediğiniz vakit zaten daha güzel oluyor değil mi? Nokta 7'yi çarpı 12 dediğiniz vakit her halükarda avantajlı.
Tabii.
Şartları değiştirmeden devam etmeli tabii. Yani şimdi bunu birazcık aşağı çekseniz o zaman geçen ay alanlar birazcık morali bozulacak. Bence bu tempo bir ay daha devam etmeli. Bankaların faizleri de düşeceği için o da bir rekabet getirecek. Zaten bakın güven endeksinin artmasını halkımızı şöyle bağlamak lazım. 15'inde o olay oldu. 16'sı cumartesi sabahı birçok insanımız işe gitti. Gitmiş yani insanımızın ne kadar girişimci, işine sadık ve olayları halletmek için kendi ferdi çabasının ortada olduğu belli. Pazartesi günü herkes işinin başındaydı. 15'ini takip eden. Yani kimse kaçmadı, gitmedi, kaybolmadı. Normal vatandaşlardan bahsediyorum. Bu büyük bir destek veriyor insanların hayatına. Yani işte bu olaylar tüketicinin, Türk tüketici çok girişimci Gökhan Bey. Siz bunu çok iyi izlersiniz mutlaka ekonomi programlarında. Türk insanı çok girişimci ve hiç kimseden geri kalmak istemiyor. Kaybettiği vakti hızla yerine koymak istiyor. Onun için bu rakamların ikinci yaptığınız analiz daha doğru bir analiz. Daha geniş bir kesime yaptınız herhalde. Ben artarak devam edeceğini tahmin ediyorum ve konut sayılarının geçen sene 1.275, 1.280 o rakamdı galiba. Ben 1,5 bekliyorum bu sene.
1,5 milyon konut satışı bekliyorsunuz.
Bekliyorum, tabii tabii bekliyorum.
Bu çok önemli. Bu arada bir son dakika var Amerika'dan. Kapasite kullanımı Temmuz'da 75.9 olmuş. Beklenti 75.6'ymış. Onu da aktarmış olalım. Şimdi tabii konuttan bahsederken yani faizler çok önemli. Sanayi üretimi de 0.7 artmış. Beklenti 0.3. Beklentilerden iyi gibi görünüyor rakamlar. Şimdi konuttan bahsederken faiz yok zannetmiyorum.
Merkez Bankası faiz arttırır mı? Amerikan Fed <laughs> daha henüz.
<laughs> Şimdi şey çok önemli.
Faizler çok önemli ama yani Amerika'daki faiz de çok önemli ama herhalde fiyat daha da önemli.
Doğru. Doğru.
Konut fiyatlarını sormak istiyorum size. Çünkü bildiğim kadarıyla son bir yılda artış hız kesti. Artış hız kesti ama fiyatlar hız kesmedi. Yani yükselmeye devam ediyor. Ne bekliyorsunuz genel olarak? Sonra biraz özelde soracağım.
Şimdi geçen yıl 18,7 gibi bir artış oldu. 2015 yılında, 2014'e göre tabii. 2016'da bu olmayacak ama yine artacak. Çünkü Türkiye'deki konut ortalama metrekare fiyatları Avrupa ile mukayese ettiğimizde, Amerika bize uzak, en az 8-10 misli daha ucuz. Benzer metrekaredeki konutlarda. Bu bizdeki fiyat artışının daha yıllarca giderek artacağının, artmanın devam edeceğini teyit ediyor. Suni bir şey değil bu. Yani burada o hiç sevmediğimiz kelime bir fiyat balonu gerçekten yok. Çünkü bir yerde arz talep meselesi. İnsanların pazarlık gücü var. Hiç kimse mecbur değil. 1,5 milyon liradan, 2 milyon liradan bir konut almıyor. 300 bin liralık da var, 500 bin liralık da var, 700 bin liralık da var. Çok büyük bir geniş çerçeve var. Birinci el, ikinci el, her türlüsü, sitesi, apartmanı. Onun için insanların konut alma iştahı da Türkiye'de hep üst sıralardadır. Hiç bitmez. Hepimiz bunu biliriz. İkinci, üçüncü, dördüncü konutlar. Onun için ben bu temponun bu teşvikler de devam ederse artacağını ve yıl sonunda geçen yıl rakamını egale edeceğimizi tahmin ediyorum.
Şimdi verdiğiniz rakamlar biraz ayağı yere bassın diye sorayım. Çünkü biz yayından önce biraz konuştuk. Şimdi ERA tabii dünya çapında bir gayrimenkul firması. Siz dediniz ki dünyadaki başkentleri karşılaştırarak bir çalışma yaptık. Ankara'yı koyduğunuzda ciddi bir fark çıktı. Biraz onu anlatın isterseniz. Yani 10 kat oradan geliyor.
Onu söyleyeyim, onu söyleyeyim. ERA'nın geçen sene 2015'in Şubat ayında Fransa'daki genel kongresinde hepimiz gittik tabii Avrupa'daki şirketler olaraktan, master franchise'lar olaraktan. Orada Avrupa tarafındaki ülkelerde, baş şehirlerde bir inceleme yapmışlar. Ve mesela Ankara'da konut metrekare fiyatı 550 euro, 3+1'lik bir konut. Yaklaşık 130 metrekare brüt. 550 euro metrekare iken İsviçre'de 5500 euro metrekare. Bu tabii bütün ülkelerde var. Bir rakam daha vereyim. Yine bizim yaklaşık 1,3, 1,3 milyon, 1,4 milyon gibi veya 1,2 milyon diyeyim yıllık konut satış sayımıza bir tek Almanya ve Fransa 700'er bin gibi rakamla yaklaşıyor. Diğer bütün Avrupa ülkeleri işte 30 bin, 40 bin, 50 bin, 70 bin, 100 bin, 150 bin. Tabii daha oturmuş ülkeler mutlaka.
Tabii nüfus artışları da bize nazaran çok daha az ve bizde genç nüfus olduğu için insanlar evleniyorlar ve sürekli yeni konut talep ediyor.
Evlenme, bravo. Evlenme bizde bir de son yıllarda boşanma da çok arttı maalesef. Özellikle genç evliliklerde hızlı boşanmalar oluyor. Bunlar da derhal
Yeni evlere taşınıyorlar.
bir konuttan iki konut doğuruyor. Veya evlenenler aileden çıkınca. Dolayısıyla bu gösterge de bu Avrupa'da ERA Fransa'nın yapmış olduğu bu inceleme Daha önümüzde konut fiyatlarında gösterge olaraktan ciddi bir seyir olduğunu gösteriyor. Biz bu incelemeyi bu sene bir tekrar yaptırıyoruz. Onları da zamanı gelince paylaşırım sizinle.
Tabii mutlu oluruz. Şeyi sormak istiyorum. Şimdi yani stoklara baktığımda ben stok devir hızına konutta hiç de fena olmadığını görüyorum ve söylediğiniz gibi reelde bir talep var. Yani dolayısıyla bir balon olmadığını zaten belki yıllardır burada konuşuyoruz.
Hayır.
Ancak bazı yerlerde bölge bölge fiyatların gerçekten uçuk hale geldiğini herhalde kabul etmek lazım. Proje proje mutlaka olabilir ama bölgesel olduğu zaman insanlar yavaş yavaş oradan kaçmaya başlıyorlar. Var mı böyle bölgeler ya da bu tespit doğru mu, onu konuşalım.
Var. Var esasında. Yani işte son...
Çünkü herkes oraya bakarak fiyatların çok yüksek olduğunu söylüyor.
Doğru. Mesela son 1-2 gündür gazetelerin havadislerinde yer aldığı için semt ismi vermekte imtina etmeyeyim. Zaten görünen bir şey. İşte İstiklal Caddesi, Beyoğlu ve Bağdat Caddesi'nde bir suni fiyat, balon falan değil. Yani bizim tüketici olarak bizim yeni gayrimenkulümüzü yenilendiyse şayet hemen fiyatımızı birdenbire abarttığımızı görüyoruz. Yani 500 bin dolar etmesi gerekirken niye 1 milyon dolar olmasın? Bu laf lafa böyle ama alım satım yok ki o rakamda. Yani suni bir fiyat var. Esasındaki fiyatı talep var ama şimdi
Yani talep var ama ya da arz var diyelim satan için.
şimdi adetsel olarak arz talep var ama fiyatın tutarlılığı meselesi çok önemli. Onun için o bölgenin yıllarca emek vermiş gayrimenkul danışmanı en iyi göstergedir. Gerçekten özellikle uluslararası markalarda çalışan veyahut da bağımsız eski ofislerde çalışan gayrimenkul danışmanlarının bu konudaki verdikleri rakamları esas almak lazım ve o rakamlara göre yürümek lazım. Yoksa benim vatandaş Mustafa olarak benim konutum 1,5 milyon dolar demesi işte oraları şaşırtıyor, istatistikleri yanıltıyor ama tamamen bölgesel dediğiniz gibi kesinlikle İstanbul'un geneline Türkiye'ye yayılmaz.
Bununla ilgili bir haber de arkadaşlar yaptılar. Yani hem bölgedeki insanlarla konuştular. Hakikaten çünkü dükkanlar boşalıyor ve insanlar o kiraları karşılayamıyorlar.
60 civarında Bağdat Caddesi'nde, bizim merkez ofisimiz Bağdat Caddesi'nin tam göbeğinde, Göztepe Cadde üzerindeyiz. Yanımızda iki tane boş dükkan var. 40 küsür bin liradan 30 bin lira inmiş vaziyette aylık TL olaraktan kirası.
Şimdi geçenlerde Burberry galiba terk etme kararı aldı.
Evet, evet. 60'ın üzerinde bir veya iki katlı bank olmaya müsait, yani mekan olarak güzel, boş yer var. Gökhan Bey, yani bunlar kiralanmadan orada fiyatı siz yukarı çekebilir misiniz veya dengeleyebilir misiniz?
Şimdi AVM'lerde de durum aynı. Bir haberi var arkadaşların, özel haberi. Az önce anons ettim. Onların haberine göre de perakendeciler hem içerideki mağazalara destek vermek adına hem de ekonomiyi canlandırmak adına çok eski yıllarda yaptıkları gibi kiralarda şok bir indirim düşünüyorlarmış. Ama tabii ne kadar şok olur, ne kadar iner bilmiyorum. Bir haberi görelim çünkü bu memleketin özel haberi.
Olur. Evet.
Bakalım neymiş o ayrıntı.
15 Temmuz darbe girişimi sonrası ekonomide çarkların durmaması için inşaat sektörünün ardından perakende sektörü de elini taşın altına koymaya hazırlanıyor. Terör olayları ve turizmdeki yavaşlama 2016'da perakende sektörü için adeta el freni oldu. Perakende sektörü temsilcilerinin ise işbirliğine gitmek için görüştükleri iddia ediliyor.
Sektör temsilcilerinin Bloomberg HT'ye verdiği bilgiye göre perakende dünyası toplu indirime gitmeyi tartışıyor. 2001 krizinde piyasayı canlandırmak için yapılan toplu indirime benzer bir adım atılabileceğini iddia eden sektör temsilcileri, konunun tüm alışveriş merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu'nun toplantısında masaya yatırılacağını belirtti.
Haber böyle. Nasıl karşılıyorsunuz? Bekler misiniz ve rahatlama getirir mi?
Getirir tabii. Yani bu da farklı bir güven endeksi. Yani bu da güven endeksini yukarı çekecek. Çok ihtisas saham değil tabii AVM'lerdeki ticari mağazaların kiralaması ama bu beklenti aynı konut faizlerinin olduğu gibi. Nasıl orada bir hareket olduysa boşalmaları önleyecek Gökhan Bey. Yani kaçan esnafı büyük marka küçük marka fark etmez. Onları yerinde sabit kılacak.
Şimdi ben bazı mağazalarla konuşuyorum. Özellikle bunlar zincir olanlar. Diyorlar ki yani önemli bölümü tamamen kiraya çalıştıklarını söylüyorlar. Tabii ki yani bir tarafı dinlemek de olmaz. Yani AVM'cileri de aslında burada dinliyoruz. Onlar da şunu söylüyorlar. Yani şimdi boş olan AVM'lerde fiyatı indirseniz gene de müşteri gelmiyor. Çünkü zaten orada işler çok yok. Ona az da ödese yapamayacağını biliyor. Ama öyle AVM'ler, öyle lokasyonlar var ki o da vermesen verme, başkası gelsin diyor. Daha geçenlerde örneğin Bakırköy'de büyük bir AVM'nin işte içindeki restoranı çıkararak o neredeyse 1,5-2 katına yeni bir restoranı tamamen aynı yere aldığını duydum. Bunlar da yaşanabiliyor. Bilmiyorum, ne söylersiniz? AVM biraz daha değişik bir örnek mi?
Valla güzel de şimdi burada da birazcık AVM enflasyonundan bahsetmek lazım. Şimdi bazı AVM'ler diyorsunuz, çok haklısınız. 367 galiba son rakam AVM sayısı.
Daha da artacak.
Daha da artacak. Şimdi bu yan yana AVM yapmanın sıkıntısı değil mi? Yani dünyayı dolaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Farklı bir tempo var. Bizde öyle değil maalesef. Yani bizde hastanenin karşısındaki 10 tane eczane çok doğal karşılanabilir. Bizde neredeyse öyle oldu. Yani kapalı çarşıdaki kuyumcu dükkanları nasıl yani? Ama orası bir başka bir yer tabii. Sektörün buluştuğu bir yer. Karşı karşıya yan yana birkaç tane AVM var. Ve aynı marka mecbur oluyor oralarda mağaza açmaya. Dediğiniz gibi sonra kirayı çıkaramıyor. Yani yola çıkışımız birazcık yanlış. Tahmin ediyorum AVM sayısında bu yoğunlaşmayı değiştirmek lazım. Sayıdan ziyade yoğunlaşmayı. Yani aynı bölgede birkaç tane AVM. Onu seyretmek lazım.
Belki biraz planlı hareket etmek gerekiyor. Peki son bir iki dakika toparlayalım öyleyse. Sizden son bir şey alalım. Şimdi anladığım kadarıyla siz bu moralin devam edeceğini düşünüyorsunuz.
İnsanımız konut almayı seviyor ve bekliyordu.
Bu arada tabii konusu yatırım olarak görenler de var. Yani onu da herhalde söylemek lazım.
Çok.
Bir tanesi döviz. Son zamanlarda çok ilgi yok. Biraz bozuluyor falan ama gene de seviyeler yüksek döviz tevdiat hesaplarında. İkincisi altın. İşte mevduat ve gayrimenkul. Yani gayrimenkulün bu yatırım özelliğini devam ettireceğini tahmin ediyor musunuz? Onu sorayım bu fiyat seviyelerinde.
Ediyorum. Fiyatlar aşağı doğru, aşağı doğru demeyeyim. Alım imkanlarını kolaylaştıracak. Türk insanı gayrimenkul almaktan vazgeçmez. Yani bu bir kural.
Yani parası varsa mutlaka gayrimenkule yatırır. Onun için en büyük güvencelerden biri. Tabii diğerlerinin hepsi geçerli. Yastık altındaki altınımız, bankadaki mevduatımız. Döviz biraz azaldı galiba. İşte o olaydan sonra.
Evet, bugün yani 92'nin de altına indi.
Değil mi?
15 Temmuz seviyesine döndük dolar TL'de.
Ha, evet, enteresan ama gayrimenkul alımı kesinlikle hız kesmeyecek. Özellikle bu Avrupa'daki fiyatlardan bayağı ucuz olma tempomuz ortadayken daha yabancı yatırımcı da %1,8 mi %2 bine toplam konutta hiçbir şey değil. Yani bazen abartıyoruz. Çok gayrimenkul bekliyorum tabii.
Bunun artmasını bekliyor musunuz? Yani
Tabii tabii onu da bekliyorum. Yani Rusların, Iraklıların, Suudların, Türkiye'den, yani Türkiye çünkü hakikaten stabil bir ülke inşallah. Oraya doğru gideceğiz. Dolayısıyla burada, evet kesinlikle.
son 2 sene biraz sallandık çok.
Dolayısıyla yabancı yatırımcı da iyice geldiği vakit bizim konut tempomuz önümüzdeki yıllarda da bu hızını bozmaz.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkürler verdiğiniz görüşler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Oldukça iyimser bir yorum dinledik. Dileriz hakikaten dedikleriniz çıkar, biz de öyle olmasını dileriz.
İnşallah öyle olsun.
Şimdi Londra'ya gideceğiz.
İnşallah öyle olsun.
Başak bizleri bekliyor.
Forex'te kazanmanın doğru parçası Norsiyen.